Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor iki bin yirmi altıda dün akşam süper ödül, süper cezanın ilk oyunu gerçekleşti. Gerçekten baktığımızda sekize kadar olan bölümde çok da öyle fazla konuşulacak veyahut da rekabet veyahut da, e, dikkati çekecek bir şey fazla yoktu ama durum sekizden sonraki yarışma bir anda döndü ve kazanan on ikiye on bir, e, Best of'un da bu Best of'una çıktılar ve kazanan kırmızı takım oldu. Büyük ödül, büyük cezanın ilk kazananı, e, kırmızı takım oldu. Tabii tebrik ediyoruz. İlk o baktığımızda, e, sekize gelindiğinde, e, altı sekizdi durum. Mavi takım sekiz, kırmızı takım altıydı. Best of'a çıktılar. Best of'a çıktıklarında, e, mavi takımda Osmancan ve Nefise, e, zayıf halka olarak da Onuralp ve her zamanki gibi Lina. Kırmızı takıma baktığımızda, iyilere baktığımızda Nobre ve Nagihan, e, zayıf halkalara baktığımızda Serenay ve Bayhan vardı. Hepsini konuşacağız ama şurada iki tane başlığım var. Sizlerden de merak ediyorum. Sosyal medya yıkılıyor. Niye yıkılıyor? Oraya geliyoruz. İlk önce şunu söylüyorum. Ramazan neden kaybetti? Bunu mutlaka içini deşmek lazım. İkincisi, bu konunun biraz dışında Bayhan acaba hayatında ilk kez masaj yaptıracak mı? Bayhan'a da ayrı dosya açıyorum. Her zaman da her şey güllük gülistanlık değil. Birazdan kitabın başına, günün başına geldiğimizde Bayhan'a da oklarımızı çevireceğiz. Kimse eleştirilmez değil ama gelelim son mevzuya. Son mevzuya baktığımızda on bir on bire gelince, e, oyuncularda, yarışmacılarda bir değişikliğe gidildi. Ben, e, yapılan değişikliği tasvip etmiyorum. E, kim çıktıysa Best of'ta iyiler, o iyiler yarışsaydı bayrakta bence, e, işin ucu değişebilirdi. Niye mi? Oraya da geleceğim. Peki Ramazan niye çıktı? Ramazan, e, Osman Can da söylemiş. Ramazan sonra, e, bahane arıyor Osman Can'a, yani kaybettiğini bahanesini Osman Can'ın bir söylemine bırakıyor. Bu tamamen züğürt tesellisi. Eğer ki Ramazan hırs yaptı. Neyin hırsını yaptı? Çünkü orada yarışma esnasında kırmızı takım durumu sekiz sekize falan geriye getirdiğinde Sercan piyasaya çıktı. Sercan kurnazlık yaptı. Bunlar Survivor'ın kimyasında olan şeyler.
Kimseye kırıcı, mırıcı bir şey değil. Kendi gaz getirdi, tahrik etti e, mavi takımı. Ama Sercan burada açık olan bir şey var. Şimdi Sercan'ı eleştirenler de var ama biz neleri gördük? Biz Hikmet gibi işte orada birçok insan var ortalığı karıştıran, zamanında Nagihan'dı, Kıllar, bunlar her şeyi gördük. Bunlar e, olmazsa zaten Survivor Survivor değildir. Sercan doğru olanı yaptı. Çünkü bir geri dönüş var. Bir hareketlilik, rakibi yakalamışsın. Rakip e, motivasyonu yüksek, önde gidip kesin kazanacağız havasına girmiş bir mavi takımı bir anda ibreyi e, dikkat çekerek Sercan döndürdü. Kurnazlık yaptı. Bu oluyor. Bu Survivor'ın kimse inkar edemez. Sercan niye böyle yaptı kimse diyemez. Bu her zaman var. Ama kimseyi rencide, hakaret veya da tahrik edici farklı bir şey yapmaman lazım. Bu olur. Sercan aslında orada tamamen Osmancan'a yüklendi. Osmancan'la arasındaki dostluk, beşeri münasebetten dolayı Sercan Osmancan üzerinden çoğunlukta bir makara yaptı. Peki bu makarada zoruna gidip hazımsızlık yaşayan kimdi? Tabii ki egolu, ego heykeli olan Ramazan kardeş. Ramazan orada Sercan'la hani derler ya horoz dövüşüne, it dalaşına girmeye başladı. Sercan halbuki hiçbir şekilde orada Ramazan'ı muhatap almadı. Sercan'ın orada hedefi Osmancan. Çünkü kaybetmiş Sercan, tamam ama bitireceğiz, yeneceğiz. İşte bu söylem Ramazan kuzu kuzu, minnoş minnoş, çıtı pıtır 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 pati pati geldi. Sercan'ın tuzağına düştü ve hırs yaptı Ramazan. Sen dedi daha Ramazan sarıyla oynamamışsın. Sarısı mavisi değişmez kardeşim. Orada Sercan yata yata gider. Ama Sercan'da eskiye dönük bir background var. Tamam mı? Biliyor. Cebinden tahrik kozunu çıkardı. Şimdi bazı insanlar diyor ki Ramazan ilk kez geldiği için Ramazan böyle şeyleri bilmiyor. Sercan Ramazan'la muhatap olmadı. Sercan Osmancan'a nazire yaptı. İyi bakın. Ramazan kendi zıpladı. Orada bakıyor, gülüyor. Sercan'ın hareketlerine Ramazan'dan başka kimse, Osmancan bile gidip Sercan'a lan makara yapma. Ya niye öyle yapıyor? Yani hiçbir söylem ve eylem yapmadılar. Ramazan kaşındı. He, bu durumu hafızada cebe atan kim? Ramazan. Ramazan fırsatı kolladı mı? Kolladı. Fırsat geldi mi? Büyük geldi. Ne oldu? Elinde patladı. İşte kompleks, işte ego budur. Kimse yere yeni gelmiş menime geç bunları.
Ya açıkça şunu söylüyorum. Eğer ki bak çıktığında e, Ramazan'ın yerinde Osmancan olsaydı, Ramazan'ın kazandığı avantajı Osmancan kazanmış olsaydı şu an mavi takımın ilk ödül oyunun galibiyeti diye konuşuyorduk. Ama orada Ramazan ısrarla çıkmak istedi. Şimdi Best of'ta çıkamaz çünkü orada kişiler belli ya. Bayrağı kaldığında hemen dedi ki ben çıkacağım. Ya bir kere Osmancan'dan önce ben ekranda izlerken belki siz de öyle söylemişsiniz. Ramazan'ın e, eli soğuk. Oynamamış. Bir kere oynamış olan Ramazan'ı sen takım olarak niye çıkarıyorsun? İşte Eren var. O niye zıplamıyor? Tamam mı? Osmancan demiş ki hani bu elle yani bu şeyle olur mu? Osmancan demiş yapma. Yani resmen Ramazan'a niye çıkıyorsun mantığında konuşmuş. Orada Osmancan'ın çıkması lazımdı. Veyahut da Osmancan da şunu söyleyebilirdi. Hani Osmancan puzzle'da kötüydü ama ne, ortak bir bayrak olduğu için Nefise'nin önde gelme olasılığı yüksek. Nagihan bile olsaydı o avantajı iyi kullanıp atışa gelebilirdi Osmancan. Osmancan'ın atışı daha iyiydi Ramazan'dan. Hadi diyelim Ramazan ego yaptı. Sırf Sercan orada şov yaptı, Sercan orada tahrik etti. Sırf yenerlerse, galip gelselerdi siz Ramazan'ın şovuna bakın, şovuna. Kral şov yapacaktı orada, yıkacaktı ortalığı. Ama Allah nasip etmedi. Yok Allah demeyelim de Nobre kardeş nasip etmedi. Kırmızının da yanlışı var. Oraya geleceğim. Ramazan'dan çıkamıyorum. Ne yapayım? Ramazan şu an var ya resmen bize malzeme verdi. Akıyor. Akıyor buradan buradan. Ramazan gitti. Orada oturdu. Evi barkı yanmış şeyler gibi, viraneler gibi. Yanına geldi Nisa Nur. Teselli veriyor. Good boy, good boy. Hadi oğlum sen halledersin. Sen hem büyüksün Ramazan. Good boy, good boy diyor. Ramazan da orada e, mağlubiyete kılıf arıyor. Yok efendim şey Osman böyle söylemiş. Ramazan parkurda zımba gibi koşarken, atışlara başlarken iki tane e, küp devirmişsin. Hiç senin Osmancan'ın söylediğinden etkilendiğini görmedik biz Ramazan. Senin beceriksizliğinden kaybetti takım Ramazan. Hiç bunları söylemiyorsunuz. Bunlar züğürt tesellisi Ramazan. İyi yarışmacısın. İddialı yarışmacısın. Bu yarışmada çok uzun soluklu gideceğini herkes kanaat getiriyor. Ben de öyle. Ama kendinde, kendi içinde aşamadığın bir ego var Ramazan. Sen naif olmalısın. Bak karşında Nobre diye bir adam var. Adam e, Türkiye'nin en büyük kulüplerinde, Beşiktaş'ında, Fenerbahçe'sinde ve birçok kulüpte oynamış, Brezilya'da oynamış adam hiç senin yaptığın egonun binde birini bile bırak hiç yapmıyor. Azıcık e, şey al ya, bir feyz al.
Osman'a geldi. Osman diyor ki Osman'a gel diyor ki senin yüzünden. İşte bu bahane. Bu acizliğine, kaybedişine, hırsına yenik düşüşüne bahane bulmaktır. Ramazan. Bu züğürt tesellisi. Ne oldu? Ve Nobre Ramazan'ın havasını aldı. Ha, Nobre de e, buraya geleceğim ama şurada olayları bitireyim. Yok, orada fragmanda görüyoruz. Ramazan e, Osman Can'la ilgili gitmiş Engin Can denen Ergencan'a. Canlar bitmiyor ki. Dert anlatıyor. Tekrardan Ramazan en başa döndü Osmancan'ın falan geldiği zamana. Ulan Osmancan sana zaten sarı takımdayken sen kimsin diye tafrayı koymuş. Sana eyvallahım yok der gibi. Ramazan. Ah Ramazan. Şurada on beş gün sonra geliyorsun mübarek Ramazan da sen değilsin be kardeş. Ben sana şunu söyleyeyim mi Ramazan? Geçen gün biz ne gördük Ramazan? Söylesene Karagapçuk Ramazan. Osman'ın ağzına kaşıkla pilav veriyordun. Osman sana yanaşmadı. Osman iyi yarışmacı çıkınca sen Osman'a yanaştın Ramazan. Aa, şimdi de ne oldu? Kaybettin. Hırsına yenik düştün. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sercan'ın planı tuttu. Ramazan sazan gibi düştü. Açık olan bu. Hiç kimse yani böyle şey yapmasın. Sırf Sercan'ı mort etmek için Ramazan kendini ortaya attı. Eğer yenseydi var ya, of, gerçekten var ya, Osmancan'a boşuna şey yapma. Evet, bunları söyledik. Kırmızı takım da yanlış yaptı. Bakın arkadaşlar, bak dün yarışmaya damgasını vuran, bak Nobre ilk oyunu kaybetti. Dedim eyvah. Eyvahlar olsun, iş dönüyor. Hani eyvah derken hani kırmızıyı tutanlar için söylüyorum. Mavi de olsa mavi, mavi için de eyvah derim. Nagihan Nefise ile oynadığı üç oyunun ikisini kazandı arkadaşlar. Bak sekiz e, maviydi, altı kırmızıydı. altı sayının geri kalan on ikiye kadar ikisini Nobre, ikisini Nagihan, ikisini e, Serenay aldı. Tamam mı? Bayhan evde yok. O yüzden e, üç yarışa çıktı Nagihan. Nefise'den iki yarış aldı. Birinde puzzle'a takıldı. Takılmasa Nefise yine yenerdi. Günün en iyi atışı e, bir başlayıp dörtte de çat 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 atıp mavi takımın kızları şeyde e, elektrik teline dizilmiş kuşlar, güvercinler gibi duruyor. Bağırıyor bağırıyor, en fazla on saniye bağırıyor. Nagihan bir geliyor. bir, iki, üç, dört. Mavinin kızları hop bencine oturmaya gidiyor. Dün en iyi yarışan Nagihan'dı. Kimse inkar edemez. En iyi atış diyelim Nagihan'dı. Ne diye bağırdı? Her zaman Nagihan'ın mottosu.
Tek bacakla. Helal olsun. Böyle gel abi bana. Şimdi Nagihan böyle konuştukça rakip de gaza gelir. Ama rakip de gaza gelecek kimse yok ki Nefise'den başka. Nefise bir sayı aldı. O da Nagihan'ın puzzle'ı takılması. Ama sona baktığımızda niye Seda çıktı anlamış değilim. Nasıl Ramazan'ı eleştirdik? Elin soğuk. Atışa niye sen çıkıyorsun? Osmancan'ın eli sıcak. Nefise ne olursa olsun Nagihan bile çıksa önde bitirebilecek bir Nefise var. Osmancan'a zaman kazandıracaktı ve önde gelecekti Osmancan. Buraya baktığında Nagihan sadece puzzle'da bir kere takıldı. Öncekilerinde pıtır pıtır yaptı Nagihan. Yine takılacak diye bir kaydı yoktu. Nagihan Nefise'nin arkasında da o kadar kalmadı. Ama gittiler Seda'yı çıkardılar. Seda çıkınca hani atletik diye hani koşucuymuş ya ama patladı. Nefise bayağı fark attı. Ya, orada da yanlıştı. Nagihan çıkmalıydı. Ne olsun, eli sıcak. Eli sıcak abi, kaç tane arka arkaya yarışmışlar Best of'ta. Ve kadın arka arkaya yarış almış. Moral de iyi. Kafa da açılmış. Çakrak açılmış. Niye Deniz çıkıyor? Yani dün orada kırmızı takım kaybetseydi bu seçimden dolayı hataydı. Deniz'in şey Deniz diyorum. Seda pardon özür diliyorum. Seda çıktı. Seda niye çıkıyor? İşte Seda eğer dün kırmızı kaybetseydi seçimden dolayı yanlış, Seda'yı seçmelerinden dolayı olacaktı. Mavi takımda da kaybetmesinin sebebi Ramazan'ın yarışmış olması. Buradaki tercihler e, aslında Seda da kırmızıya kaybettirebilirdi. Ramazan da kaybettirebilirdi. Seda kaybettirmeye yaklaştı. Nobre kurtardı. Ramazan ise kaybettirdi. Açık net olan bu. Hani yarışma her ikisine de gidebilirdi ama Ramazan'ın atışları kötü olunca Nobre arayı kapattı. Çünkü Nobre geldiğinde Ramazan iki tane küpünü içeri sokmuştu zaten. Nobre oradan yarış aldı. Bir de Nobre son iki tane orta küpü kalmıştı. Elinde bir tane kum torbası, tam adımını attı. Elinde olduğunu dedi ki geri döndü, onu atmak istedi ve attı. Küpün biri bayağı ileri gitti. Bak o ona bir avantajdır. Yani e, gözden kaçmasın, önemli bir detay. Tam böyle elinde bir tane torba vardı, kum torbası. Öbürküleri alayım diye adımını attı. Yok dedi bunu atayım diye attı. Küpün birini bayağı ileri attı. Yine de onun için bir atışlık avantaj kazandırdı. Gidip gelseydi belki farklı olabilirdi. Ama Nobre ilk oyunu kaybettikten sonra eyvah dedim. Ama Nobre vitesi bir arttırdı, gazı bir açtı. Ça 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 ça. Paket. Paket. Güzel, güzel. Gerçekten güzel. Şimdi geliyorum bak Bayhan'a. Bayhan seni severim. Bayhan seviliyorsun. Bayhan Doğuş'u aratmadın dün akşam Bayhan. Kusura bakma, her zaman da el bebek gül bebek ağasın paşasın demeyeceğiz Bayhan. Dün üç yarış, iki yarış best of'ta, yani Onur Alp'i ben e, kırmızıda olsaydım Onur Alp'i seçmezdim. Çünkü onların Bayhan'ı seçeceği belli ya. Ben Engincan'ı seçerdim. Engincan'ın da atışları kötüydü. Ve Engincan parkura baktığımızda eğilmeli kalkmalı olduğu için uzun boylu, fuleli bir adam, kalıplı. İnmesi kalkması zor. E, puzzle'da da zordu. E, orada Bayhan e, geride çok kalmazdı. Veya kafa kafaya gelirlerdi. Ama Bayhan'ı şöyle eleştiriyorum. Dedi ya Bayhan, takımın kaptanı Sercan ve Nobre dedi. Hani onlar profesyonel futbol, atletik falan filan dedi ya. Sercan ilk oyuna Sercan çıktı. Oyunu kazandı geldi. Bench'te dedi ki Sercan, iyi hatırlayın. Ben dedi alttan denedim. Olmuyor. Hepsine konuştu. Taş atışı gibi omuzdan. At, bu atış budur dedi. Tamam, takım kaptanı bunu söyledi mi? Öyle. Bayhan ilk oyuna çıktı. Israrla alttan alt, almaya çalışıyor. Olmuyor. Niye değiştirmiyorsun? Neden inat ediyorsun? Ve kaybetti. Öyle saçma oyunlar kaybetti ki Bayhan. Bayhan kaşınıyor. Bayhan kendine gel. Orada e, Onur Alp'i yenebilecektin. Havada karada yenerdi. Ama atışlar berbat. Hiçbir şekilde kendini geliştirmedi. Bayhan iyidir, hoştur da kimse de eleştirilmez değil yani. Bayhan dün, hani e, düşünebiliyor musunuz? Dünkü yarışmada, dün akşamki yarışmada Bayhan'la beraber bir de Doğuş olsaydı ne olurdu? Mavi takım açık ara kazanırdı. Bu kadar basit. Dün Bayhan e, ta hatırladığım kadarıyla en az üç yarış kaybetti. üç mü dört mü ne? Yani düşünsenize, maç bayrağa gelmiş. Bayrağa gelene kadar Bayhan bir yarış alsa bayrağa gelmiyor. Kırmızı alıp götürüyor. Nagihan fena. Nagihan fena. Nagihan. Hele fragmanda orada Lina denen, tamam mı? E, gereksiz bir yarışmacı. Acun'un manevi kızları gibi duruyor. <clears throat> Parkura bağırıyor. Bilmem ne, onun bacağı sakat. Bu yanlış bir cümle. Nagihan Lina'yı yazdı. Öyle bir cümle kullanamazsın. O yanlış bir cümle. Kırıcı. Onun bacağı sakat. Sen kimsin? Yaşın kaç, başın kaç? Ha ne olursa olsun. Ama söylenmez. Nagihan da güzel tepkisini koydu. Şimdi geliyorum bak güne. Güne geldim. Bir şey söylemek istiyorum yine öyle. Ama bir de şu da var. Onu ee, şunu da söyleyeyim.
Nagihan'la on bire on iken başladıklarında saat daha yirmi üç kırk beşti. Saate baktım yirmi üç kırk beş. Bunu MasterChef'te de söylüyordum. yirmi üç kırk beşi görünce aa dedim Nefise alıyor. Çünkü daha yayının bitme süresine en az kırk beş dakika var. Reklam da girse on beş dakika. Dedim ki büyük ihtimal Nefise alıyor. on bir on bir oluyor ve konuşmalar, muhabbet falan derken bayrağı kim çıkacak muhabbet bu dedim anca böyle biter ve dediğim doğru çıktı. Bunu da şey yapalım. Şimdi günün başı. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu pilav. Arkadaşlar bakın Survivor izliyoruz ya, hep eleştirdim. İzleyiciyi geri zekalı yerine koyma. Acun Ilıcalı ve ekibi. Ya şunu söylüyorum sevgili izleyiciler, sevgili takipçilerim, can dostlar. Bir pilavla, sadece pilav yiyerek kırk beş gün ada gibi yoksunluk görünen bir yerde yaşayabiliyorsak bu büyük bir mucize. Biz hani pazara, marketlere gidip de niye alışveriş yapıyoruz ki? Gerizekalı mıyız biz? Ya Survivor prodüksiyon izleyiciyi gerizekalı sanıyor ya biz harbiden gerizekalıyız, affedersiniz. Pazara, markete alışverişe niye gidiyoruz ki? Al oradan bir çuval pirinç, her gün pilav ye, hiç zayıflamazsın. Bir de su iç. Hayatta kalıyormuş. Adamlar kırk beş gündür kalıyor ya. Ben bir, ha bundan sonra o şifalı mübarek pirinç değil. Hani Kabe'den de gelmiyor. Arabistan'da pirinç yetiştirilmiyor. Hadi hani öyle desek misal. E kutsal pirinç değil ki o. Pirinç, karbonhidrat, bir de bol bol su içiyorlar. Anında gider. Yarım saat kırk beş dakika. Midende pilav milav kalmaz. Bir de her gün pilav mı yenilir ya? Yine mi, hani Çin'den dediği gibi yine mi pilav, yine mi pilav? Bazen bulgur ver ya. Ya insanın aklıyla alay ediyorlar. Hala pilav, bakın Bayhan pilav yapmış. Yine pilav. <clears throat> Ben bundan sonra arkadaşlar bütçe dostu Acun Ilıcalı bize bir şey gösterdi. Hiç domates, peynir, zeytin, kıllar, yünler, etler kıyıp almayın. Sadece pilav yiyin. Pilav yiyin, su için. Aynen, hiç zayıflamazsınız. Kilonuz, saçınız, her şeyiniz, cildiniz zımba gibi olur. Orada öyle. Bundan sonra niye bütçemi gereksiz market alışverişiyle, pazar alışverişiyle uğraşayım ki? Sadece pirinç ye, hayatta kalırsın. Kalamazsan Acun'a beddua edersin. Çünkü orada öyle yapıyorlar dersin. Bir de numaradan böyle ödül varmış da duş alacakmış. Ya geçin şunları. Ucuz Flash T V oyunculuklarını ya. Hayret bir şey.
Orada Mavilerin adasında şimdi bak Lina'ya prim yapmaya çalışıyor Acun. Bu filmi ben çok iyi bilirim. Yok Ramo, Ramo diyor ki bak Ramo Ramazan. Ramazan'ın e, Ramazan kendini düşürdükçe düşürüyor. Adada konuşurken ben diyor hiç diyor e, yalandan e, işte rapor alıyor Sercan Mercan'ı konuşuyor. Yalandan rapor olanları sevmem. Böyle olmaz. Ben hayatımda böyle bir şey yapmadım diyen Ramazan'a iki dakika sonra Lina konuşmaya başlıyor. Diyor ki Engincan, Eren'de falan da burada yazmışım. Engincan, Osmancan, Nefise, Ramo demişler ki Lina'ya hastayım de yarışa çıkma. Garanti sayı verme karşıya demişler. Bir dakika önce Ramazan diyor ki ben sahteden rapor alıp kaçanları hiç sevmem. Benim hayatımda sahtecilik yoktur diyen Ramazan bir dakika sonra bir bakıyoruz ki halbuki Ramazan söylediğinin tersini yapmış. Lina böyle söylüyor. Daha sonra Lina bunu Büşra'ya da anlattı. Büşra şok. Orada Lina e, millete ya midem bulanıyor, hastayım, ateşim var gibi sanki başkaları bilmiyormuş ayağı yaptı. Şimdi burada amaç ne biliyor musunuz? Bu olmayacağı belliydi. Ayrı bir şey. Burada şimdi izleyici ne dedi? Görüyor musunuz Lina'yı? Çok hakkaniyetli bir kız. Bak milletin hak yemesine müsaade etmedi, hastayım demedi. Hadi oylar Lina'ya. Lina yaz, T V sekiz e, oylama nokta com'a gönder. Acun, bu tür senaryolar işlemiyor. Lina'yı ne yaparsan yap, Lina iyi kız. Lina minnoş bir kız. Onda bir sıkıntı yok. Biz yarışmacı olarak konuşuyoruz. Kırmızının işine yarıyor ama izleyici olarak benim işime yaramıyor. Ben bak Best of'ta çıktıklarında Nobre Osmancan, e, Nagihan Nefise yarışması gibi heyecanlı, heyecanı zirve yapan parkur yarışma istiyorum ben. Bana ne Lina'dan, Beyza'dan. Bir de sekizde bitti yine. Beyza'yı bir kere gördük, Nisanur'u bir kere gördük, Gözde'yi bir kere gördük. Oraya bak öbürkülerini bir kere gördük. Yap sekize kadar kadınları, sekize kadar erkekleri. Herkesin etini budunu görelim. Bakalım pilav nereye kadar mazot veriyor. Ay ay. Can Berkay adada konuşuyor. Benim hakkımda konuşuyorlar diyor Can Berkay. Hala Küçük Emrah modelinde. Can, Ber- <laughs> Can Berkay. Evet, senin hakkında konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar biliyor musun Can Berkay? Senin nasıl bir balon olduğunu konuşuyorlar. Vücut yapmış gelmiş çakma Rambo diye konuşuyorlar. Senden bir cacık olmayacağını, çocuğun bir an önce kendine gelip parkurlarda güçlenip sayı alması gerektiğini konuşuyorlar Can Berkay. Sen kendi kendine kıymet yapıyorsun. Şu an senin hiçbir kıymetin yok şu yarışmada. Sen Engincan gibi, Onur Alp gibi fasonsun. Bu kadar basit. Sadece balon olduğunu konuşuyorlar e, Can Berkay.
Sonra Bayhan e, Berkay'ı, yani Berkay hakkında çok doğru söylemler yaptı. Bu çocuğun kazanmak lazım veyahut da kendi kendine çocuk getiriyor diye. Parkurda gördünüz mü? Oturmuşlar bench'te. Serhan haklı. Orada oturmuş Can Berkay denen Küçük Emrah Doğuş muhabbeti yapıyor. Serhan dedi ki ya bir git dedi, gözünü seveyim dedi ya. Şu an biz neredeyiz? Yarışmadayız, bench'teyiz. Doğuş'un muhabbeti açılacak durum mu dedi. Herkes tepki koydu. Yani Can Berkay'ın kankası Seda bile burada konuşulacak şey mi? Berkay dedi. Kapat çeneni dedi. Sonra Nobre şey aldı onu Bayhan. Dedi adada konuşuruz. Burası yeri değil. Ya özür dilerim dedi Berkay. Özür dilemene gerek yok. Şu an boşluğuna gelmiş ama burada konuşulacak şey değil. Berk, Can Berkay hala neyin kafasını yaşıyor? Bu nasıl bir kafadır? Bu neyi? Üf, başka bir şey demiyorum ya. Orada eğer ki Lina hastayım, ateşim, Lina hastayım ve ateşim var diye doktor rapor vermiyor arkadaşlar. Bu tamamen bir Acun'un Lina güzellemesidir. İzleyiciye Lina hakkaniyetli bir kız havası yaratmasıdır. Bu açık belli. Ve gidemezdi işte. Rapor alman için sakatlık olması lazım. Doktor bunları biliyor. Orada baktığımızda benim notlarım var. Deniz de tansiyonum düştü, ateşim var dedi ama oynadı, kaçamadı. Ee, Engin Can da geçen gün hastayım, tansiyonum düşük, ateşim var dedi ama oynadı. Bunlarda kaçış yok. Sakatlanman lazım. Sercan gibi elinin dönmesi lazım. <laughs> Serenay. Serenay var ya, harbiden bak, e, fındık faresi. Serenay, Nobre şey orada konuşuyorlar Bayhan falan. Hani diyorlar ki işte Sercan ve Nobre bunlar profesyonellikte üst segment olduğu için atletik her şeyi biliyorlar. Bunlar takım kaptanı olup strateji yapsın diyorlar. Milletin içinde ya nasıl olur kardeşim biz de boks yaptık, biz de sporcuyduk, biz de biliyoruz söyleyemeyen Serenay adanın bir köşesinde kameranın karşısına geçince bu fikri eleştiriyor. Ben de diyorum ki Serenay, tenhada dert yanma. Git millet ne konuşuyorsa tepkin varsa orada konuş. Arkadan konuşma Serenay. Git tepkini milletin karşısında konuş. Ee, hepsini söyledik. Gerçekten bakalım Bayhan ilk kez hayatında masaj olacak mı? Ramazan Sarı hırsınla, kıskançlığınla, egonda boğuluyorsun. Kendine gel Ramazan Sarı. Gelemiyorsun. Sen ne kafasındasın anlamıyorum ki ya.
Orada kırmızı galip geldi. Sercan herkesi aldı. Come on. Şey yaptı. De, derenin başında, nehrin başında. Oradan bağırıyor Gözde. Ay Nefise deliriyor. Kesin şu kızın sesi miau diyor, sinir olmuş Seda'nın sesine. Oradan Gözde diyor ki ayıp değil mi? Hemen erken sevinmeyin. Daha yarını var. Ulan yarını var da adamlar bir sıfır öne geçti kardeşim. Size mi soracaklar sevinip sevinmediğini? Adamlar sizi demoralize ediyor come on diye. Ya mavi de yapsın. Mavi de yapsın. Niye yapmıyor? Yapın. Siz de kırmızı takımı yani dikkatini dağıtacak, yani kırıcı, hakaret etmeden moralini bozacak bir şeyler yapın. Basmıyor mu kafanız? Ay ay. Hepsini söyledik. Bayhan. Nagihan iyiydi gerçekten. Tek bacak. Olur abi, Nagihan en e, takımda sayı getirme konusunda e, yarışmacı olsam kafamın rahat olacağı yarışmacının biridir. Baktığımızda. Tecrübesi de var. Ama ne kadar tecrübeli olursan ol, sonuçta o parkura geldiğinde kimse e, uluslararası spor müsa- müsabakasından kondisyonlu veya farklı bir şekilde gelmiyor. Sercan da mantıken çalıştırdı. Düşünsenize kırmızı takımda Sercan değil de Hikmet olsaydı. Of. Of, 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 of. Neyse, yazın bana. Ramazan neden kaybetti? Yazın bana. Bayhan e, tehlikeli sularda yüzüyor. Avatar Atakan'ın söylediği gibi dikenli tellere far yakmış gidiyor. İzleyicinin oyuna güvenmesin. Bayhan ilk kez hayatında masaj yaptıracak mı? Bakalım göreceğiz. Bu akşam ne olur? Dananın kuyruğu bu akşam kopuyor. Gönül ister ki şimdi mavi takımdaki o söylem ve hareketlere bakınca gönlüm diyor ki kırmızı alsın. Gerçekten. Harbiden. Yazın bana. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.